Evet Mustafa abi.
Hı.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Sen Bulgaristan göçmenisin.
Alayım mı?
Evet.
Tabii Bulgaristan, Razgrad.
Ne zaman geldin Razgrad'a?
1977'de.
Ne sebeple geldin?
Göç geldik.
Göç geldin. Yani sizi zorlayan bir şey mi vardı orada?
Yoktu.
Niye?
Demirel imzaladı 130 bin aileye
Ha, sizin tercihiniz yani Türkiye'ye gelmek konusunda.
Türkiye'ye gelmekti. Hı hı.
Peki 77 sene, sen 52'lisin.
52'liyim.
25 yaşında geldin buraya.
25 yaşında geldim.
25 yaşına kadar ne yaptın? Ne yaşadın Bulgaristan'da? Zorluklar görmedin değil mi?
Biz görmedik. Görmedik.
Ne yaptın? Ne yaşadın mesela orada?
Çalıştım. Okulumu bitirdim. Askere gittim.
Hı.
İşte ondan sonra çalıştım şeylerle, tamir firmasında.
Kamyon tamiri mi? Tamir atölyesinde mi?
Yok, yok, inşaat.
İnşaatta. Ha.
Tarihi binaları tamir ediyorduk.
Ha, restorasyon yapıyordun.
Restorasyon yapıyorduk.
Hı. Peki senin meşhur bir şeyin var. Baca hikayen var. Jivkov zamanında mı?
Jivkov zamanında merkezi ısınma yaptılar.
Onu bir anlatsana bize kısaca. Hı.
Sıcak suyla buhar veriyor. 120 metre bacası vardı. Yeni yapıldı.
Hı.
Ya arıyorlar, boyacı bulamıyorlar.
Ne, neresi o zaman orası? Bölge?
Tets, Razgrad'da gene.
Razgrad'daydı. Ha.
Tabii tabii. Razgrad'ın kenarında yapılıydı bir tepede fabrika.
Hı.
Fabrika değil o da işte buhar, sıcak su. Isıtmaya işte şeye. Da boyacı bulamıyorlar.
Bacayı boyatmaya.
Bacayı boyatmaya.
Ama onun bir hikayesi var. Jivkov helikopterle mi gelecek? Uçakla mı gelecek? Bir şey gelecek.
Helikopterle açılışa gelecek bir ay sonra.
Ha, çarpmasın diye değil mi?
Tabii.
Yani onun için.
Çarpmasın uçaklar, ruhsat alınması lazım dünya şeyinden.
Ha.
Öptül imzalamayla açılışını.
Ha.
Da boyacı bulamıyorlar. Bir gece geldi genel müdür bize.
Ha.
Babam da kül peçkasında kara soba deriz ya. Kahve yapıyor ama mis gibi avuç bile kokmuş.
Ha.
Genel müdür dedi abi Türk bana da yap bir kahve ve ta sokaktan koktu. Oturduk kahve içti. Biz şimdi neye geldik dedi. Biz bacayı boyayacağız, adam bulamayız dedi. Ama dürüst davranıyor ama.
Ha. Ha.
Öyle bulduk da anlaşamadık da yok. Bulamayız. Plan yok arkadaş ya. Beni kurtar diye bir ay sonra 25 gün sonra Jivkov gelecek açılışa diye adam.
Çaresiz kalmış yani.
Çaresiz kalmış hem de nasıl?
Komünist iktidar ama o zaman yani böyle zorlama yok yani illa sen çıkacaksın.
Yok abi ya.
Yine de gönül alarak yani.
Zorla kime boyayacak onu? Zorla olmaz abi. Anlaşarak parayı basacak.
120 metre baca.
120 metre.
Boyayacaksın orayı fosforla böyle ki
Tabii 1 metre sarı, 1 metre beyaz, şerit şerit o gece yanıyor.
yukarıdan aşağı kaç metre? Bir metre bir metre öyle.
10 metre.
10 metre boyayacaksın.
10 metre evet.
Ha yani.
Bir de lamba var tepede.
Hmm.
15 günde bitirdim ama pazarlığı zor anlaştık. Geldiler bir kere, ikinciye geldin anlaştık. Ondan sonra başladım, bindim bacanın tepesine arkadaş. Ben gittim, iki tane tır içeride boşalttı, ateş tuğlası anasını satayım.
O kadar büyük yani.
Büyük ya o altı, iki dekar var belki var. Yukarısı uuu. Ama karşıdan ufak gözüküyor. Bir gittim. Çok büyükmüş o be.
Çıktı mı tepesine önceden bir?
Çıktım asansörle.
Asansör mü asansör?
Hayır. İşi hiç görmeden başladım. Asansörle. İki tane asansör var içeride büyük. Tobu oda gibi asansörle.
Vay be.
Vallahi 10 metre kalmıştı ateş tuğlaları içinden yapılsın.
Hmm.
Ben de boyadım mı açılışı hazır. Hemen şey ettiler. Hemen dediler başla. Oturdum ben şimdi üçte adam verdiler Bulgar.
Ama önce bir kabul etmedin galiba. Korktun galiba.
Aa, dil korkmadım mı? Aa, nereye cayacaksın? Sopayı yiyeceksin, mangırı.
Ama çok büyük para verdiler.
Büyük para, bir daire parası. 4500 lira para aldım.
Neyse o parayı nerede ezdiğini sonra konuşacağız.
Aa, ezdik onu, yedik.
Sonra konuşacağız.
Annesi, <laughs> tabii tabii. Annesi. Da oturdum şimdi, çıktım. Ah amına koydum dedim. Ben bunu gelip göreydim yapmazdım dedim.
Oraya koymayalım ama.
Ya. Aa, <laughs> es geçelim onu.
<laughs> Ona koymayalım. <laughs> Es geçelim. Nokta nokta.
Nokta. <laughs> Tabii.
Sonra anlaştın sen.
<laughs> Anlaştık.
Kapora aldın.
Ne kaparosu? Bütün para babamın üstüne yatırım dedim.
Hemen yatırdılar.
Hemen peşin.
Baba itiraz etmedi mi sana deme?
Ya dedi abi oğlum sen çocuk işi yapıyorsun. Sen işi gidip görmeden alıyorsun. Ama baba dedim çok büyük para.
Çok büyük.
İster söyleyeyim dedim ya senin üstüne yatıracak para.
Bir daire parası falan mıydı o şey?
Bir daire var. Tam bir daire parası valla.
Vay be.
Babama dedim ya sen parayı alıyoruz biz dedim. Ben ne düşeceğim? Bir ip koparsa öbürsünde asılı kalacağım dedim. Sik anasını dedim babama.
Tabii. Tabii tabii tabii.
<laughs> Kuraş vereyim. <laughs> Annesi.
<laughs> Buralar bip.
Tabii ya annesi.
<laughs>
İyi o çocuğum dedi. Babam çok efendi böyle darıltmazdı bizi.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olsun. Şey o zaman.
O da göçtü mü sen de buraya yoksa o ha, beraber geldin.
Tabii tabii beraber geldik. O da bir sene sonra öldü 78 yaşında.
Sonra bacaya çıktın.
Çıktım oturdum şimdi Bulgarlar diye neye bulaştamıyorsun? Dedim dur be dur bakayım etrafa neler var. Karşıda bir inek çiftliği gördüm amına koyayım inekler duruyor karınca gibi. Ben amına koydum işin dedim ben. Göreydim böyle olduğunu gelir miydin dedim anasına.
Ama dönemiyorsun da tabii.
Dönersen 2 ton sopa var. Döneceksin parayı alacaklar bir de işi de yaptıracaklar.
Sana güvenmişler tabii.
Parayı da peşin.
Tabii.
Parayı da peşin.
Peşini aldım.
Babaya yatırmış baban hesabı.
Babaya yatırdık öyle bindim zaten. Parayı almasam ben cayacağım.
Hayırlı evlat ya.
Annemse 15 günde bitirmiş.
11 günde.
Tek başına mıydın yoksa?
Tek, üç Bulgar fırçayı bile tek kişi uzatıyor. Üç kişi bana çalışıyor. Bir kova salıyor, öbürsü fırça salıyor, öbürsü role salıyor. Böyle gidiyor. Boya salıyor.
10 metre yeri 11 günde bitirdin.
Tabii. 10 metreyi 15 günde.
15 günde.
Aşağı indikçe genişliği arkadaş ya.
Tabii.
Şeridin biri başladı 75 metre olma.
Konik geliyor tabii.
Konik geliyor ya. Bu arasın bitmez bitmez bitirdim. Şimdi sıra geldi para yemeye.
Hmm.
Babama dedim git çek şu parayı anasını satayım. Ben gaz işedim orada dedim.
Evet.
Çekeyim çocuğum dedi, al paranı. Babama verdim.
Hepsini verdi mi sana?
Verdi be.
O ne babaymış be.
Çok düzgün adamdı babamız ya.
Vallahi Allah rahmet eylesin.
Bildiğin gibi. Vallahi Allah var yani. Verdi. Çocuğum dedi al bir daire. Ama dedim baba iki ev var, yazlık var. Bunları ne yapacağız dedim ya.
Ev var zaten. Ha, ha.
Ev iki tane var. Biz yerlisiyiz Razgrad'ın.
Evet.
Göbeğinde yaşıyoruz ya.
Ha.
Ne yapacaksın daireyi dedim. Ben şimdi halledeceğim onu dedim. Bara bir gidersin kapat. Taneye dedim kapat. Barmen kadın. Ne oldu? Ismarlayacağım dedim ben şimdi. Orospulara hemen masaya.
Orospu demeyelim.
Masa oynuyor.
Güzel bayanlar.
Güzel bayanlar.
Güzel bayanlar.
Tövbele masa oynuyor. Hemen balyayı çıkardım dayadım bacağına mı basayım götürmesine balyaya amına koyayım orası.
Bacanın parasını masanın ayağına koydun.
Bacağını para. Ayağına koyayım sallanıyor.
Oynamasın. <laughs>
<laughs> O gece epey bir para ödedim ama vız geliyor bitmiyor o para.
Bitmez.
Kumanın zamanı ucuzdu o.
Kaç levaydı hatırlıyor musun?
Hı?
Kaç levaydı?
Neresi? Barda mı?
Leva leva yani bütün aldığın para baca parası.
4500 lira.
4500 leva.
Bir daire parası tam be abi.
Bir ücret ne kadar asgari ücret bir işçinin ücreti?
O zaman 150-160.
160 leva sen 4500 leva alıyorsun.
Tabii tabii. Ya işte orada tantana çıkardık ya, genel müdürle. Dedi ben 2 senede bu parayı alamayayım dedi bana. Dedim sen boya dedim.
Acaba senden bir komisyon falan mı istedi acaba? Olabilir.
İstemedi. Çok düzgün bir adamdı.
Ha? İyice belki böyle ima etti falan olabilir.
Dil çok geldi para. Dedim madem öyle şef sen bin sen boya dedim Jivkov'a teslim et. Dedim vallahi.
Kaç yaşındasın o zaman? Askerden yeni mi?
23.
23 yaşında. Askerden gelmişsin.
Ölümü hiç düşünmeyeyim.
Ölümü düşünmüyorsun tabii.
Vallahi.
Gençsin tabii.
Gençim be abi.
Taşını sıksan suyunu çıkarırsın.
Oo, hiç korku yok. Hiç.
E sonra ayağına koydun parayı.
Koydum bir de bastım ucuna götürmesin orası. <laughs> Çekeriz o gece. 5-6 orospu masada. Kaldırdım onları sabah 5'e kadar bar açık. 5'te kapandı. Ödedim hesabı o zaman 300 lira mı ne ödedim o ilk gece.
En güzelini alıp götürdün tabii.
Ne altısını da götürdüm.
Altısını da götürdün.
Tabii.
Maşallah sana.
Tabii.
Maşallah.
Altılı ganyanız.
Altını da götürdüm. Vallahi yalan yok.
Altılı ganyan yap.
Babam da kalkmış atı alaf veriyor. Bunlar ne bu dedi. Baba. Dedim koyun sürüsü.
Birini de babaya ver.
<laughs>
Birini de babaya versin.
Dedim atla. Baba ben zaten sarhoş.
Anne yaşıyor.
Anne yoktu.
Yok muydu?
72'de ben askerken öldüm. 20 yaşında.
Ha, Allah rahmet, Allah rahmet.
Hı. Anne şimdi ne bu?
Sonra o parayı ezdin bitirdin.
6 ay.
Ondan sonra 2 sene sonra da Demirel imzasıyla Türkiye'ye geldin.
Türkiye'ye.
Nereye geldin?
Sattık Silivri'ye.
Silivri'ye mi geldin?
Hı.
Silivri'de ne yaptın gelir gelmez? Sana bir yardım oldu mu hükümetin?
Yok be. Kibrit bile almadılar be.
Tarla marla bir şey vermediler mi?
Biz yok. Biz serbest göçmen geldik.
Ha, serbest, istekle geldin.
Ya istekle. Öyle yani.
Ondan sonra Silivri'ye yerleştin.
Yerleştik.
Ne iş yaptın?
Boya çok meslek.
Boyacılık yaptın. Orada zaten
Ama o zaman öyle fazla iş yoktu.
o zaman orada biliyor muydun Bulgaristan'da boyacılık, moyacılık falan?
Teknik inşaatı bitirdim ben.
Ha, teknik inşaatı bitirdin.
Tabii okuldan usta ben.
Ha.
Hı.
Ondan sonra yenge nereli?
O da Bulgaristan'da.
Bulgaristan'da.
Trakan'dan.
Onu sonra burada tanıdın değil mi?
Tabii. Burada evlendim.
Hmm.
Hı.
Peki buraya geldin ne zorluk çektin? 25 yaşında geldin 77 senesinde.
Umurumda değildi be. Ne zorluk çekiyorum.
O zaman Silivri nasıldı? Bomboştu değil mi?
Köy gibi 8.000 nüfusu vardı.
8.000 nüfusu var.
Koyunlar merkez lokantasının önünden geçerdi.
Vay be.
Bir gün bir yüksek gelirim teli koptu. Çarşıda iki inek öldü anası.
Vay üstlerine gel.
Teller dışarıdandı ya.
Hmm.
Hı.
E ondan sonra geldin yaş kim şimdi kaç? 68.
68.
68. Vay be. 25 43 sene burada boyacılıkla, inşaatla, fayans işi bilmem ne.
Ha, çok boya işlerine, renkli işlere giydim. Dericilik yaptım.
Pişman oldum peki geldiğinde. Kalsaydım acaba dedim.
Ben olmadım abi. Olanlar vardı.
Çünkü orayı bilmiyorsun tabii. Orada ne olacağını bilmiyorsun.
Dönme ihtimalim de yok zaten.
Orada peki bağ bahçe var mı hala Mustafa abi?
Ya devlet aldı elimizden evleri de şeyleri de parayı ödedi.
Ha buraya göç edince
Ama devlet alıyor sana bana satıyor sonra.
akraba var mı Mustafa abi Bulgaristan?
Dolu.
Razgrad'da var değil mi?
Dolu. Hı.
Görüşüyor musunuz? Geliyorlar mı? Gidiyorlar.
Şimdi şu an gelmiyorlar ama haber alıyoruz.
Sen gidiyor musun?
Ben epey oldu gitmeyeyim.
Gitmiyorsun değil mi?
15 sene var.
Ya akraba makraba var orada tabii.
O da neden gitmedim? Kızlar büyüdü, üniversite kazandı. Para lazım, kapadım. Vardalı da kapadım.
Her şey para lazım.
Her şeyi kapadım. Ağırlık verdim çocuklara, okudular. Zaten bir rahmetli oldu ya.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Pişman olmadım hiç.
Ama
Biz geldiğimizde Türkiye çok iyiydi.
evet, bozuldu tabii.
Şimdi bozuk. Tabii bozuldu.
Para girdi işin içine, bozuldu tabii.
Tabii tabii tabii. Evet, güzel ülke. Coğrafi olarak deniz hangi ülkede var?
Hep Silivri'de kaldın değil mi Mustafa abi?
İstanbul'da da kaldım Şirinevler'de 6 sene.
Öyle mi? Orada da yine boyacılık mı yaptın?
Hı. Orada dericilik yaptım. Zafer İşhan'da 12 numarada derici dükkanım vardı ortak.
Aa, deri ne abi? Deri satışı mı yapıyordun yoksa?
Satış satış Polonyalılara, Bulgarlara. Dil biliyorum ya.
Ha, dil biliyorsun tabii.
O aferalara da giydik. Dolar yasak. Amına koydum.
Yasak tabii.
Çoraba sakla, oraya sakla.
80 öncesi miydi? Yok. 80'den sonra.
80 ile 86 arası. Sonra Özal serbest dedi bize.
Şey o tabii tabii Özal gelinceye kadar o 12 Eylül'den sonra tabii dolar molar yasaktı şeydi tabii.
Tabii. Kaldırdı da şey, ben yakalandım. Tırlar geçerdi Bandırma'dan Tekirdağ'a. Sattığım dükkan sahibi beni kodoşluyor polise. Dolar mark var onda.
Aa,
4000 mark. 15.000 bir çek aldım. 3200 de dolar.
polislerle anlaşmalı belki de.
Anlaşmalı kerhaneci ama kaptırmadım parayı. Dedim götürün komisere, istersen zabıt tut hemen kapasınlar hapise hiç.
Hmm.
Şey dedim, Karacabey'de indirdiler ben İstanbul'a gelirken.
Ha. Senin bir de şey hikayen var. Bu bir 24 daireli bir apartmanı yaparken Çanakkale'ye gidiyorsun Kalebodur'dan. Onu bir anlatsana.
Aa.
O enteresan bir hikaye.
<laughs> Ya nereden bileyim anasını. Gittik dediler ucuz fabrikada.
Ha, inşaatı aldın, anlaştın. Fayanslarını yapacaksın. Kaba inşaatını aldın.
Tabii tabii kaba aldım.
Ha.
Bindik arabaya. Ustanın arabasında Kalebodur'u ben başkasına vereyim dedim.
Araba kiraladın.
Yok ustanın.
Usta ama ha,
O dedi bana zaten. Orada ucuz, gidelim oradan al verelim.
benzini koydun.
Ne ucuz adam bizi şeye İstanbul'a fabrikaya gittik.
He, gittin fabrikaya. Ha, anlat. Hı.
Kara gözlük takmış biri oturuyor büroda.
Hı.
Selamünaleyküm, aleykümselam, hoş geldiniz, hoş bulduk. Oturun bakalım. Konuştuk, konuştuk, konuştuk. Dedi benim iki gözüm de kör dedi adam.
Ha, anlattı. Dürüst adammış demek.
Dürüst dürüst kazadan dedi oldu. Karı öldü dedi yanımda.
Hı.
Başka karı aldım dedi. Değiştirdik karıyı dedi.
O özel hayatı bizi ilgilendirmiyor.
Onun anlattığını anladım.
Ha.
Hani hepsin. İyi, neye geldiniz? Kalebodur alma. Kaç paradan olur? Bu kadar olur. Dedim İstanbul'da da o para. Ben zaten sizi bayiye yönlendireceğim dedi İstanbul'da. Biz dedim boşa gelmiş.
Siz şimdi ne yapacağınız dedi, biliyor musunuz? Hangi bayiden isterseniz alın. Benim de ismimi söyleyin dedi. Ama iskonto yapamazlar dedi.
Nasıl bir adamdı onu bir anlat bize ya.
Kör be ya.
Kör, ne yapıyor ya? Bir özelliği var mı?
Saat. Kurye murye konuşuyor saatla. Kumanda ediyor koca fabrikayı.
Nasıl yapıyorsun?
4000 kişi çalışıyor fabrikada.
Saatle nasıl yapıyor anlat ya. Göster şöyle.
Ya bu basıya masaya saate soruyor, saati soruyor, saat kaç bilmem nesinde. Bize dedi gidin yemekhaneye yemek yiyin. 7 yıldızlı lokanta gibi anasını.
Vay be.
Vallahi. İtalyan mühendisler içeride.
Vay be.
Gittik yemek. Ondan sonra gelin yanıma dedi.
Ha.
Bize birer vazo, birer de külük hediye etti.
İyi adammış ya.
İyi esnaf adam demek ki şeyin Kalebodurcunun, Kalebodur'un akrabasımız zaten.
İyi pazarlamacı da. Vazoyla mazoyla sizi götürecekti o.
Ya şimdi o maldan alacağımıza göre bize hediye verdi adam, doyurdu.
Doyur.
Yoldan gelmişsiniz, saymışsınız dedi.
Hmm.
Biz dedik ucuz diye geldik şimdi. Doğru konuşmak lazım.
Kim söyledi size peki onun ucuz olduğunu?
Ya nalburla, kulaktan kulağa, nalburla bilen de konuşuyor, bilmeyen de.
Kulaktan kulaktan duydum. Fabrika ucuzdur diye.
Fabrika ucuzdur. Nerede fabrika? Çam'da. Hadi pindik.
Vay.
Dönüşte dedim bir çamlıkta doğduk. Amına koyayım. Ben dedim oğlan yarısını.
Ama müdürle anlaşamadınız değil mi? Onu bir anlat.
Müdürle şey etmedik. Münakaşa yok. Çünkü dedi biz buradan bayinin şeyini bozamayız dedi.
Ha, yani işine gelmedi sen sinirlendin çıktın.
Sinirlenmedik. Hayırlısı olsun dedim adama. Yardımcı oldun dedim. Zaten ben sizin malı gönderirim dedi filan bayiye dedi.
Ha, bayi ezmiyor yani.
Hani hepsi İstanbul'a ezmiyor. Oradan alın malınızı dedi. Neyse, sonra biz başka bir firmanın Ege Seramiğini aldık.
Hmm.
Ama o kalite yok. Bu Kalebodur'un kaliteli.
Ya ama
Senin hani Kalebodur, banyoda onlar ondan. Kalebodur'da. Aldık başka bayiden, hem daha ucuza aldık.
daha ucuza alın tabii.
Ne yapalım biz?
Karını düşüneceksin tabii.
Biz bakiyiz para kazanma abi.
Karını düşüneceksin tabii abi. Tabii.
Zaten büyük iş fazla bir kar bırakmaz.
Bırakmaz.
Bakma aldığında akıl karı değil. Yanlış anlama yani.
Tabii.
Hallettik işi. Ben ondan sonra müdürü aradım körü. Dedim abi kusura bakma biz Kalebodur'u aldık sağ ol.
Ege, Ege Seramiği.
Nereden aldın? Nereden aldın dedi. Dedim Ege Seramik'ten aldım. Hayırlısı olsun. Tamam dedi. Sen işini yürütmeye bakıyorsun tabii dedi. Öyle adam bir şey etmedi. Ama antika bir adam.
Antika adam.
Çok hoşuma gitti.
Kör adam saatle işi idare ediyor.
Saatle ediyor, saatle konuşuyor, saati soruyor, saati söylüyor. Nereden buluyorsun?
Basıyor oradan, geliyor oradan.
Basıyor düğmelere.
İkinci karıyı da almış.
İkinci karıyı da değiştirdim dedi. İlki benimle öldü kazada dedi.
Ha, devri şahsına münhasır bir adam demek.
O da.
Değişik bir adam demek.
Değişik uyanık adam. Belli. Uyanıkmış.
Bu 10-15 sene önce oluyor değil mi?
15 var.
15. Yaşıyordur belki daha.
Yaşar o zaman
Bir gün alayım seni gidelim ona ya.
gidelim mi?
Vallahi.
Çok hoş bir adam.
Tanır mı? Tanır herhalde belki. Yaşlanmış.
Tanımaz mı ya diyeceğim. Ona kaç kişi geliyor. O beni tanır. Ben dedim göçmenim.
Hmm.
Sen de macırsın ama bizdensin dedi.
O da muhacir miydi?
Onlar eski göçmen.
Eski göçmen tabii.
Oralı işte ama Yunanistan göçmeni.
Hmm.
Hoş bir adam, muhabbetçi, gırgır da. Uymadı işimiz. Oradan bak, biz ucuzdan da vazgeçtik. Biz dedik buraya geldik. Buradan bize bağla bir araba, doldur gönder, parayı veririz gidiyoruz biz dedik.
Peşin para.
Peşince nakliyesini de ödeyeceğiz.
Ama demek ki prensipli adammış ki bayiyi ezmedi bak.
Ezmiyor.
Bayiye göndereceğim dedi. Bayiden alacaksın.
Oğlum dedi bu bayiler bizim fabrikayı görecek dedi.
Burayı nasıl yaptın sen Mustafa abi?
Kaçak.
Kaçak yaptın değil mi? Çevirdin burayı yaptın değil mi? Senin bir de birader var o birader şarap
O şarapçı. Şarap fabrikası çalışıyor.
büyük yapıyor değil mi? Büyük iş yapıyor değil mi?
O büyük iş adamı. O üniversite bitirdi.
O uyanık ama.
Oo. Onunla içki sabaha kadar sarhoşlamaz. Her telden ötüyor.
Enteresan bir adam.
Enteresan. Film. Çok film.
Senin şimdi sağlığın nasıl? İyi mi?
Yok.
İyi değil mi? Çatılara çıkıyorsun şu anda değil mi?
Çok iyi.
Başka bir iş yapmıyorsun.
Hı?
Başka bir iş yapmıyorsun.
Çatı, boya işi. Ama koronadan çalışamayız. İşi yarım öyle bıraktım duruyor.
Ha, tabii insanlar gelmeyince tabii işte olmuyor tabii.
Allah.
Seni de etkiledi. Öyle ne yapacaksın? Yapacak bir şey.
Yaştan etkiledi siteye.
Site tabii etkiliyor tabii.
Piyasada olsa çalışacağım.
Bir de insanlar işlerini erteliyor tabii yani parayı.
Erteliyor. Site zaten uyardı.
Emeklin var mı sen?
Yok.
Yok değil mi? Niye yaptırmadın emekli?
O esnada hanımım vardı 5 senesi. Ben evlendiğimde.
Hı.
5 sene, bilirsin 10 seneden çıkılıyordu. 5 sene daha ödedim. 440'la çıktı. Şimdi 2,5 milyar para alıyor. Ama 99'da çıktı.
Sen kendini feda ettin yani.
Ben o zaman kestim. İki kız da üniversitede okuyordu. Yetiştirmeyeyim zaten. Hanımın da sigortasını ödüyordum.
Sen kendini fedakar babasın.
Ben feda ettim. Ailemi kurtardım.
Sen hala çalışıyorsun ama.
Ben hala çalışıyorum.
Çok şükür bahçe işlerinden anlıyorsun, çatı işlerinden anlıyorsun, boya işlerinden anlıyorsun.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Hı hı.
Sağlığın yerinde çok şükür.
Tabii sağ olun.
Maşallahın var.
Ne yapayım abi?
Allah uzun ömür versin sana o zaman.
Sağ ol. Yani ne zamana kadar giderse.
Seni tanıdığıma çok mutluyum.
Sağ ol. Ben de tanıştık.
Çok çok iyi bir insansın sen.
Ne yapalım abi?
En başta benim hemşerimsin. O yeter zaten.
Hemşeriyiz. Tabii tabii.
Toprağımsın.
Tabii.
Allah sana güzel günler göstersin. Ne diyeyim sana?
Sağ ol.
Sağlık versin.
Sağ ol. Vay be.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.